Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatima. Bugün sizinle Hande Erçel ile Hakan Sabancı'nın sinastri haritasını, yani ilişki haritasını yorumlayacağız. Evet, bildiğiniz gibi Hande Erçel'in doğum haritasını daha öncesinde yorumlamıştım. Hatta o yorumun altına Hakan Sabancı ile olan sinastri haritasını da istendiğini gördüm. Ben de dedim ki neden böyle bir video çekmiyorum. Eğer o videoyu izlemek isterseniz, yani Hande nasıl bu kadar ünlü oldu, bu şan, şöhret, takipçi hepsi nereden geliyor diye merak ediyorsanız bu linke, yukarıdaki linke tıklayıp da o videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi geçelim bugünkü videomuza. Bugün sizinle Hakan Sabancı ile Hande Erçel'in sinastri haritasını yorumlayacağız. Bildiğiniz gibi aralarında uzun süredir devam eden bir ilişki var ve herkesi şaşırtan, beklenmedik bir ilişki. Çünkü ben de aslında ilk duyduğumda evet olabilir ama bence kısa süreli olur. Hani eğlence, takılırlar ve biter kısa sürede diye düşünmüştüm. Çünkü genelde Hakan Sabancı'nı bu konularda çok ciddi görmedik. Hatta Hande ile fotoğraflarını Instagram'a koyduğunda ben şaşırmıştım. İlk defa hayatındaki bir kadını paylaştığını gördüm aslında. Demek ki gerçekten aralarında gerçek duygular var ve aslında zaten sinastri haritalarında yorumladığımda, daha doğrusu baktığımda gerçek anlamda bir aşk ilişkisi gördüm ve yani gördüklerime şaşırdım açıkçası. Bu ikiliden bunu beklemiyordum, öyle söyleyeyim size. Hemen geçelim istiyorum. Öncelikle Hakan Sabancı'nın doğum haritasını yorumlayacağız. Genel olarak ona baktıktan sonra ise hemen sinastriye geçeceğiz. Hemen başlayalım. Evet, şimdi yükselenin ikizler olduğunu, yöneticisinin Merkür'ün 9. evde Kova burcunda yer aldığını görüyoruz. Şimdi Kova burcu, daha doğrusu 9. evden bahsedecek olursak 9. ev bildiğiniz gibi Yay burcunun doğal evi. Hande Erçel'in de burcu Yay bu arada. Bunu da burada detay gibi vermek istiyorum. Burcu Yay ve aslında Hakan Sabancı'nın Yay burcu etkisi taşıdığını görüyoruz. Çünkü sizin yöneticiniz hangi evdeyse siz o evin, yani doğal yöneticisi olan burcun aslında, yani şöyle anlatayım aslında basit olması açısından. Mesela senin yükselenin akreptir. Mars 12. evindedir. Sen 12. evin doğal yöneticisi olan balık burcu etkisi taşırsın. Yani çünkü senin yönetici gezegenin hangi evdeyse aslında bir bakıma sen onun etkisini de taşıyor oluyorsun. Bu da küçük bir bilgi olsun. Şimdi şöyle, Merkür Kova burcunda, yükselen ikizler, medya, iletişim, işte kendini ifade etme, yaratıcı fikirler vesaire baskın bir karakter dedik. Ve aslında Merkür'ün Kova burcunda yüceldiği, aslında modern astrolojiye göre Merkür Kova burcunda yüceliyor. Daha böyle kendini maksimum derecede kullanıyor. Yani çok zeki bir adam olduğunu görüyoruz. Çok yaratıcı fikirlere sahip olduğunu ve aslında mesela ben bu haritaya bakmadan Hakan Sabancı hakkında hani zengin bir ailenin zengin bir çocuğu, işte Tanımadığım için aslında biraz daha basit bir yorum yapardım. Ama haritayı gördükten sonra şunu anlıyorum ki adam gerçekten çok zeki. Yani zaten Merkür Kova'nın zeki olmama şansı yok. Gerçekten öyle. Yani eğer haritanızda Merkür'ünüz Kova'ysa hani entelektüeldir, çok kitap okur, çok öğrenir, araştırır, teknolojiye meraklıdır. Özellikle sürekli geleceği düşünür, geleceğe doğru doğru yatırımlar yapar ve hep ilerler. Arkasına hiç bakmaz. Şimdi aynı zamanda en çok merak ettiğimiz konulardan biri, bildiğiniz gibi ülkenin en zengin adamından bahsediyoruz. Maddiyattan bahsetmezsek olmaz. İkinci ev para evi arkadaşlar. Bizim maddi durumumuzu anlatan, paranın nereden geldiğini anlatan alan aslında. İkinci evi Yengeç burcu kestiğini görüyoruz. Bu ne demek? Ben parayı aileden kazanıyorum. Yengeç ne demek? Benim evim. Yani benim ailem, benim evim demek. Ben parayı aileden kazanıyorum. Yönetici ay tam MC noktasının üzerine kavuşum halinde. MC ne demek? MC noktası bizim kariyer noktası da denir oraya. Hani bizim kariyerimizi, bizim toplumun bizi nasıl gördüğünü, bizim statümüzü anlatır aslında bize daha çok. Ve yöneticisi ayın, yani daha doğrusu ikinci ev yöneticisinin ayın MC noktasına kavuşması ve güneşle kavuşum yapması, yani şöyle anlatacağım size. Ya inanılmaz. Hani tamam biliyordum yani haritasında bununla ilgili detayları göreceğimizi ama bu kadar net bir şekilde görmeyi yani gerçekten beklemiyordum. Şöyle söyleyeyim. İkinci ev dediğim gibi para evi. Dördüncü ev Aslan Burcu kestiğini görüyoruz. Yönetici Aslan'ın yöneticisi Güneş. 10. evde kavuşum halinde ne demek? Ben parayı alemden kazanıyorum ve benim alem statü sahibi, zirvede, tam o haritanın zirvesi olan MC noktasında olduğu için benim alem zirvede, benim alem statü sahibi ve yönetici ve onun Kova burcu kestiği için, yani ayın ve güneşin Kova burcunda yer aldığı için alem entelektüel, çok bilgi sahibi, çok büyük statü sahibi. Evet, aynı zamanda yengeçten dolayı aslında ben bu ailede hani tamam kova eğitim alanı zaten üniversite vesaire bildiğiniz gibi ve aslında ben burada bir su da bekliyordum. Hani yengeç olduğu için evet para geliyor aileden ama bu ailenin bir suyla bir bağlantısı olması gerekiyordu diyordum. Ve dediğim gibi aileyi çok iyi tanımadığım için Google'dan araştırma yaptım, ne yapıyorlar, ne ediyorlar falan. Ve gördüm ki arkadaşlar denizcilikle de uğraşıyorlarmış. Yani gerçekten ben bir su detayı arıyordum. Çünkü burada haritada görüyorum yengeç kesiyor. İlla ki bu ailenin suyla, su işleriyle bir bağlantısı var. Denizcilik işiyle de uğraştıklarını fark ettim ya. Yani gerçekten o kadar enteresan ki her defasında harita baktığımda şaşırıyorum. Hani bu da olabilir mi diyorum ama gerçekten bu da net bir şekilde aslında biz oradaki şeyleri yaşıyoruz. Şimdi gelecek olursak aynı zamanda 3. ev yöneticisinin de yani 3. evi de yengeç kestiğinden dolayı aynı durum onun için de geçerli. Zekasını, Bu iletişim yeteneğini, medya gücünü, sosyal grupların hepsinin aileyle bağlantılı olduğunu, hepsi aslında doğuştan aileden geldiğini görüyoruz biz. Yani aslında doğru, mantıklı. Zengin bir ailede doğduğu için hep iyi üniversitelerde okumuş, Merkür yönetici 9. evde kendini gezerek, okuyarak ifade eden bir adam olduğunu görüyoruz ve aynı zamanda 3. ev zekayı, yani bu zekanın babadan geçtiğini görüyoruz ona. Bu yenilikçi tavrının, bu yeni şeyler keşfetme kabiliyetinin aslında hepsinin babasından geçtiğini. Çünkü 10. ev hem de aynı zamanda babaya anlattığı için bunu söylüyorum. Ve haritasında Güneşle Ay'ın kavuşum halinde olduğunu görüyoruz. Güneşle Ay kavuşumu en basitinden söylemek gerekirse Mihrimah Sultan Güneşle Ay kavuşumunda doğduğu için ismini zaten Mihrimah koydular. Yani Mihrimah ne demek? Güneşle Ay'ın ufukta aynı anda göründüğü, yani Güneşle Ay kavuşması aslında demek. Ve kendisi de bu zamanda doğdu. Hakan Sabancı'nın da haritasında aynı durumu görüyoruz. Yani buradan genel bir sonuç çıkarmak gerekirse Güneşle Ay kavuşumu yeni ay fazında doğmak, bu ya genelde çok zengin insanların, çok önemli bir insanın dünyaya geldiğini gösteriyor. Ve aslında çok ya zengin bir ailede doğan bir çocuğu anlatıyor. Çünkü bu çok güç, özgüvenle doğdu. Yani ay ruhu güneş kişiliği anlatıyor. İkisinin birlikte kavuşum halinde olması özgüven sorunu yaşamayan, tam olarak egosu tam, özgüveni yüksek, kendinden emin, bir projeye atılıp onu gerçekleştirme gücü olan, iradesi yüksek bir kişiliği anlatıyor aslında. Bu ne demek? Ya zengin bir ailede doğup gelmiş ve aslında bu ego, bu özgüven hepsi ona ailede aşılanacak. Ya da aslında büyük bir projeyi gerçekleştirmek için dünyaya gelen bir insanı anlatıyor. Yani evet, yani bu insanın içinde bu güç var. Yani bir projeyi ele alıp da onu gerçekleştirme yeteneğinin olduğunu görüyoruz. Bunun dışında gelecek olursak ve aynı zamanda yeni ay fazında doğduğunu görüyoruz. Buna birazdan geleceğim çünkü burada enteresan bir detay fark ettim. Ve aynı zamanda Kiron'un yengeçte olduğunu ve ikinci evde olduğunu görüyoruz. Bunun iki anlamı var. Aslında her ikisini bence taşıyor. Şimdi birincisi şöyle, ya annesiyle alakalı bir yarası var, annesiyle alakalı bir sorun yaşıyor ya da ailede iki veya daha çok alandan para kazanılıyor. Çünkü Kiron ikilik anlam taşıyor. Yani Kiron bir yerde varsa o alana ikilik verir. En basitinden eğer 5. evinizde bir Kiron varsa ikiz çocuğunuz olma ihtimali vardır. Yani bu aslında ailenin birçok alandan para kazanabilme, paranın akışının birçok alandan geldiğini, iki veya daha çok alandan geldiğini anlatıyor. Evet, şimdi gelelim bu haritanın neresinde Hande Erçel var? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Zaten direkt 7. eve bakacağız. Çünkü 7. ev bizim evlilik, ilişkimizi, esasen de uzun ilişkimizi anlatan detayları veriyor bize. 7. evi Yay burcu kestiğini görüyoruz ve yöneticisinin Jüpiter'in Aslan burcunda 3. evde yer aldığını görüyoruz. Hande Erçel'in burcu zaten Yay. Yani tam 12'den vurmak bu oluyor aslında. Gerçekten tam olarak 7. evi Yay ve Hande'nin direkt güneşi 7. eve düşüyor ve aslında Hakan Sabancı otomatik olarak nasıl bir etki biliyor musunuz?
Birinin güneşi sizin 7. evinize düştüğü zaman siz onu direkt ciddi olarak görüyorsunuz. Yani ciddi bir ilişki olarak görüyorsunuz. O hiçbir şey yapmasa da hani 1-2 aylık bir ilişki de olsa siz o insanla evlenebilirsiniz. Siz o insanla evlenmeye hazır hissedersiniz. Genel olarak ilişkinizi ciddi bir ilişki olarak hissedersiniz. Yani çok da bir enerji sarf etmeden aslında direkt hayatında önemli bir rol oynamaya başlarsınız. Hem de 7. ev yöneticisinin Jüpiter'in 3. evde Aslan Burcu'nda olduğunu görüyoruz. Bu ne demek? Aslan Burcu etkili bir eş, yani ünlü bir eş, tanınan, bilinen, sahne önünde olan bir eş, 3. ev konusuyla alakalı, medyada olan, iletişim yeteneğini çok kullanan, oyuncu olan, İkizler Burcu'nun evi olduğu için oyuncu olan bir eşi anlatıyor, sevgiliyi anlatıyor. Gördüğümüz kadarıyla gerçekten Hande Erçel, Hakan Sabancı için inanılmaz uyumlu. Şimdi ama aynı uyum Hande Erçel'de de var mı? Hani biz Hakan Sabancı'nın haritasında Hande Erçel'i gördük, evet, ama Hande Erçel'in haritasında Hakan Sabancı'yı gördük mü? Şimdi gelin biraz buna dönmek istiyorum. Hande'nin haritasını şuraya bırakacağım. Şimdi Hande Erçel'in 7. ev yöneticisi de 2. ev yöneticisinde Mars. Çünkü neden? 7. evini Koç kesiyor ve 2. evi de Akrep olduğu için ikisinin yöneticisi Mars ve bu Mars Antares Kraliyet Yıldızı'yla kavuşum halinde dedik. Şimdi bu Kraliyet Yıldızı Hande'ye nasıl bir eş veriyor? İnanılmaz, yani adından da zaten göründüğü gibi inanılmaz zengin bir eş. Çünkü kraliyet yıldızı, yani para geldiği zaman öyle böyle gelmiyor. Hem kendisi çok kazanıyor hem de aslında ilişki yaşadığı adam, sevgilisi çok para kazanıyor demek istiyor burada. Çok zengin olduğunu gösteriyor. Hakan Sabancı bu bakıma çok uyuyor. Çünkü gerçekten ülkenin en zengin adamlarından biri ve aslında Hande'nin tam olarak haritasından gösterdiği de buydu. Hani gerçek anlamda zengin bir adam. Aynı zamanda Mars'ının yay olması yurt dışı bağlantısı olan bir adam olduğunu gösteriyor ki Hakan Sabancı'nın sürekli bir ayağının yurt dışında olduğunu, işlerinin yurt dışında olduğunu da görüyoruz. Bunun dışında Hakan Sabancı zaten 9. ev etkisi taşıdığı için otomatik olarak yay burcu etkisi de taşıyor. Ama bunların hepsi bir kenara, size net bir şey söyleyeceğim. Bu açılar uyuyor dedik. Her şey tamam, okey, güzel ama beni memnun etmeyen bir şey daha vardı. Çünkü Hande'nin 7. evini Koç kesiyor ve Hakan Sabancı'nın hiçbir kişisel gezegeni Koç burcunda değil ve 1. ev etkisi de, yani Koç burcunun doğal evinin etkisi de yok. Ben hep bakıyordum hani ne o zaman, hani çünkü burada da bir şey olması gerekiyor. Çünkü 7. ev en önemli evlerden biri bir ilişki eğer ciddiyse. Ne fark ettim arkadaşlar biliyor musunuz? Hakan Sabancı'nın en başından dediğim şey. Güneşle ay kavuşum halinde doğmuş ve yeni ay fazında doğmuş aslında. Yeni ay fazı Koç burcu enerjisi taşır. Gerçekten yani eğer siz yeni ay fazına doğduysanız Koç burcu etkisi taşırsınız. Evet, yeni ay fazı dediğimiz zaman nasıl bir enerjidir? Daha çocuksu bir enerjidir. Daha sonrasını düşünmeden hareket eden, aslında Hande'nin de ayı Koç zaten burada bir uyum yakalamışlardır diye düşünüyorum. Çünkü hani Hande'nin ayı Koç, o da Koç'un, o da ayın yeni ay fazında doğmuş ve ayı Koç burcu enerjisi taşıyor. Yani buradan bu uyumu aslında daha Sinastri'ye geçmeden görebiliyoruz aslında. Şimdi karşımızdaki çiftimizin birinin güneşi Kova, birinin güneşi Yay.
En iyi anlaşan iki burç ne deseniz kova ile yay derim. Ama bunu hem arkadaş anlamında diyorum hem ilişki anlamında diyorum. Aslında ilişkide güneşlerin karşıt olması, yani mesela boğa akrep gibi, ikizler yay gibi daha çok işimize yarar. Çünkü karşıt açılar birbirini tamamlayan açılar aslında. Ama bu bir kenara dursun. Şimdi karşımızdaki çiftimizin kova ve yay gerçekten hayata bakış açıları en benzer olan iki burçtan bahsediyoruz. Çünkü ikisinin de hayata aslında geliş amacı hayatı öğrenmek, gelişmek, gezmek, tozmak, kendini geliştirmek, arkadaşlık kurmak. Yani ikisi de özgürlüğüne düşkün oldukları için kıskançlıkla çok alakaları olmaz. Çok böyle kıskançlık nedir bilmeyen, birbirlerinin hayatlarına burnunu sokmayan, aynı zamanda birbirini yöneteceğim derdine de düşmeyen, manipülasyondan uzak bir ikili görüyoruz aslında karşımızda. Hakan Sabancı'nın yükseleni ikizler, ascendantı yani yükselen olan ascendant, Hande Erçel'in güneşine karşıt açı yapıyor. Bu da aslında o istediğimiz o aks kutuplar birbirini çeker kısmında bir bakıma tamamlıyor aslında. Aynı zamanda Marslarının da karşıt olduğunu görüyoruz. Hande'nin Mars'ı yayken Hakan Sabancı'nın Mars'ı ikizler burcu. Bu da bir karşıt açıyı doğuruyor aslında. Bu ne demek? Şimdi açıyı bir kenara koyarak bu ne demek? Savaşma stilleri farklıdır. Olaylara bakış açıları farklıdır. Aynı zamanda aslında olaylarla baş etme şekilleri farklıdır. Bunu gösteriyor. Hani hayatta mücadele etme tarzları farklı olmuş, mücadeleye bakış açıları, savaşa bakış açıları farklı olmuş ve bu bir bakıma bu bir huzursuzluk yaratabilir. Hani bir olay oldu atıyorum, mesela şey der, ya sen nasıl buna böyle sakin duruyorsun, ben deliriyorum burada der. Ama aslında bu şu bakıma iyidir. Yani biri sinirliyken diğer onu yatıştırabilir. Eğer sizde böyle bir açı varsa bu bakıma kullanabilirsiniz. Evet, şimdi Merkürlerin de karşıt olduğunu görüyoruz. Bu ne demek? Bu aslında bir ilişkide en istenilmez açılardan biridir. Şimdi güzel şeylerden de bahsedeceğim bu arada. Hep üst üste böyle negatif negatif oldu ama inanılmaz güzel açılar da var gerçekten. Ama Merkürle Merkür bir sinastri haritasında, bir ilişki haritasında eğer karşıt açı yapıyorsa bu iki insanın sakin bir şekilde anlaşması neredeyse mümkünsüzdür. Çünkü Merkür bizim iletişim dilimizdir. İletişimi nasıl kurduğumuzdur. Kendimizi nasıl ifade ettiğimizdir. Bunlar karşıt olduğu zaman sürekli kavga, sürekli basit şeylerden, böyle küçük şeylerden tartışmalara yol açar. Böyle sürekli birbirimizi tüketmeye başlarız. Bu bakıma bence dezavantajlı bir durum olduğunu düşünüyorum. Çünkü eğer bir ilişkide Mars karşıtmış, Güneş karşıtmış, bunlar aslında bir bakıma bizi besleyen şeyler değil. Ama Merkürler karşıtsa bu biraz durumu zora sokar. Bu biraz bizi tüketir. Çünkü biz sürekli kendimizi karşımızdaki insana anlatırken buluruz. Yani ben sana şunu şu yüzden yaptım, bu yüzden yaptım diye uzun uzun açıklamalar yaparken buluruz. Ama bunun dışında güzel açılar yok mu? Tabii ki var. Hatta çok güzel açı var. Bundan bahsetmek istiyorum. Hande'nin ayı ve güneşi Hakan Sabancı'nın Jüpiter'ine üçgen açı yapıyor. Bu ne demek? Üçgen açı en pozitif açıdır arkadaşlar. Ve ay bizim ruhumuzdur. Jüpiter ise karşımızdaki kişinin cömertliğini, nasıl böyle Yani zenginliğini, cömertliğini anlatır. Aslında benim aslında bu ilişki haritasında gördüğüm en net bir şey var ki bu ilişki eğer bir kişiye yarayacaksa bu Hande Erçel'e yarıyor. Yani bunu hani yanlış anlaşılmasın. Evet, karşılıklı birbirini seviyorlar, anlıyorlar, iyi geliyorlar vesaire ama burada net gördüğüm bir şey var ki Hande'nin hem ruhuna hem motivasyonuna, işte ilham kaynaklarına, sanata olan ilgisine vesaire her bakımdan Hande Erçel'e Hakan Sabancı iyi geliyor. Bunu aslında en net gördüğüm şeylerden biri Ay Jüpiter üçgeni, Güneş Jüpiter üçgeni. Çünkü Ay Jüpiter üçgeni şöyledir. Hakan Sabancı'nın Jüpiter'i olduğu için bu Jüpiter, Hakan Sabancı Hande Erçel'e karşı hoşgörülüdür, kibardır, hep saygılı ve sevgi doludur aslında ve bu aslında en başından beri böyledir. Mesela en başından beri ne olursa olsun saygısını bozmaz. Yani biz mesela gelecekte eğer ayrıldılar vesaire falan görürsek yine de o saygı çizgisini bozmayacak bir ikili görüyoruz aslında karşımızda. Çünkü Ay-Jüpiter üçgeni bunu getirir. Karşılıklı uyumu, karşılıklı sevgiyi, saygıyı, cömertliği, aslında hep yardım etmeye çalışan, hep ben senin yanındayım diyen taraf Hakan Sabancı'dır bu ilişkide mesela. Bu açıdan dolayı söylüyorum tabii ki bunu. Bunun dışında birbirlerine ilham olarak iyi gelirler. Evet ve bir açıdan var ki Hande'nin ayı Hakan Sabancı'nın Uranüs'te kare açı yapıyor. Kare açı mücadele açısıdır aslında. Hani biriyle anlaşamadığınızı gösteren, en böyle anlaşamadığınız noktayı anlatan açıdır ve Hande'nin ayı Hakan Sabancı'nın Uranüs'te yaptığı kare açı nasıl bir etki verir? Daha öngörülemezdir. Bu ilişkide ne zaman ne olacağı çok öngörülemezdir ve burada değişken olan taraf Hakan Sabancı. Yani ne zaman ne yapacağı, ne diyeceği, nerede ne tavır sergileyeceği çok belli olmayan bir karakter olduğunu görüyoruz ilişki içerisinde aslında. Ve bu Hande'yi içten içe çok yoruyor, yıprattığını görüyoruz. Ve aslında mesela birden böyle ilişkiyi ciddiye almayan, daha böyle basit yaklaşan, daha böyle görmezden gelen bir tavır sergileyebilir. Ve bu da karşısındaki ayı aşırı incitebilir aslında. Burada böyle bir durum ortaya çıktığını görüyoruz ve bu aslında biraz ilişkiyi hırpalayan, aynı zamanda eğer bir gün biterse veya uzun sürmesine engel olursa bu açının engel olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Uranüs çok ani bir açıdır. Aniden değişen, aniden verilen bir tepkiyi anlatır. Bu da aslında karşısındaki Hande Erçel'i yıprattığını, incittiğini gösteriyor. Evet, şimdi size iki açıdan bahsedeceğim. Bu çok önemli açılar ve gerçekten hani her haritada gerçekten olmayan bir açılar. Hani her ilişki haritasında görmeye alışık olmadığımız açılar. Birincisi Hande'nin Jüpiter'i Hakan Sabancı'nın Satürn'e kare yapıyor. Bu ne demek? İşte ikincisi de şu. Hande'nin Güneş, daha doğrusu Hande'nin Satürn ile Hakan Sabancı'nın Güneşi kavuşuyor. Bunu ayrı ayrılıkta açıklıyorum şimdi.
Birincisinde ilişkideki erkek karakter onu daha böyle dengelemeye çalışıyor. Bazen işine karışıyor. Bazen aslında belki Hande o yüzden bazı projelere hayır diyor. Bazı aslında ikisinin de olan iş durumu sanki buluşmayı engelliyor, geciktiriyor. Burada Satürn etkisi yavaşlatıyor durumu. Ama bunun dışında diğer bir açı var ki o da Hande'nin Satürn ile Hakan Sabancı'nın Güneş'i kavuşuyor ve tam kavuşum halinde aslında. Burada esas önemli olan detay bu. Bu ne demek? Aslında en başta dediğim bence Hande bu ilişkiden daha fazla yarar sağlıyor kelimesinin esas anlamı bu. Burada Satürn olan taraf Hande, Güneş olan taraf Hakan Sabancı. Yani aslında Hande Hakan Sabancı'yı daha böyle biraz daha disipline etmeye çalışıyor. Daha kontrol etmeye çalışıyor. Daha onu aslında korumak amacıyla onu biraz dengelemeye çalışıyor. Çünkü karşısında kova etkili bir adam var. Hani bir plan var aklında, büyük bir belki de bir proje var. Direkt atılan, direkt zaten Koç burcu enerjisiyle direkt harekete geçen, onu yapmaya çalışan bir karakter var. Diğer taraftan aman dikkat et, aman önlemini al diyen bir Hande var. Ve aynı zamanda onu her anlamda biraz baskılamaya çalışan, işte biraz daha elinin altına, kontrol altına tutmaya çalışan bir karakter olduğunu görüyoruz Hande'nin. Ve aslında burada güneş olan taraf Hakan Sabancı olduğu için daha çok bu ilişki için çabalayan, yani çabalayan çok doğru bir kelime olmadı ama yani daha böyle bu ilişkide veren taraf olduğunu görüyoruz aslında. Hani verici taraf olduğunu görüyoruz. Çünkü daha böyle affedici olan, daha barışmak için çabalayan ya da o ilişkideki o aman bozulmasın, tadımız kaçmasın modunda takılan aslında karşı taraf olduğunu görüyoruz. Çünkü güneş orada olduğu için daha cömert, daha verici taraf olduğunu, Hakan Sabancı'nın olduğunu görüyoruz. Ve aynı zamanda Venüs'ünün Venüs ile uyumlu açıda olduğunu görüyoruz. Buysa aslında hayata bakış açılarının, aşka bakış açılarının, sevgi ifade etme şekillerinin aynı şekilde olduğunu, aynı hobilerden hoşlandıklarını, aynı şeyleri yapmaktan hoşlandıklarını görüyoruz. Ya dediğim gibi bazı özellikle Uranüs'ün o aya açısı bu ilişkinin aniden bitimine, bu ilişkide ani bir olaya sebebiyet verebilir. Çünkü Uranüs gerçekten beklenmedik olayların göstergesidir. Ama güzel açılar da yok mu? Gerçekten var. Evet, beklediğimin aksine gerçekten inanılmaz uyumlu bir haritaydı. Çünkü dediğim gibi ben başta benden bu video istendiği zaman ben aralarında ne uyumu, yani çok böyle bir şey beklemiyordum açıkçası. Çünkü Hande evet çok gerçekten aşka aşık bir insan. Ve o hissiyatlarını çok çabuk yansıtıyor, çok güzel yansıtıyor. Aynı zamanda fotoğraflarda o bakışlarından da ben zaten anlamıştım gerçekten bir duygular beslediğini. Ama ne yalan söyleyeyim, Hakan Sabancı'dan çok böyle şeyler beklemiyordum. Ve buna yetinmedim aslında, bunu da söyleyeceğim. Buna yetinmedim ve kompozit haritada kurdum. Yani bu ne demek? İlişki dışarıdan nasıl gözüküyor? Bunu da merak ettim ve bakmak istedim.
Onu da buraya bırakırım. Bundan çok bahsetmeyeceğim. Kısaca şunu söyleyeceğim. Yükselenin aslan olduğunu görüyoruz. Yani bu ilişki dışarıdan ünlü bir çiftin ilişkisi olduğunu anlatıyor aslında. Yükselen aslanda. Yani bu ilişki ünlü bir çiftin ilişkisi. Statülü tabii, yani aslan burcu etkisi. Aynı zamanda yükselen güneş, yükselen yöneticisi güneş 5. eve yerleşmiş. Bu zaten nasıl diyeyim, yani tam olarak evet sahnede olan, önde olan, hani sosyal medyada olan, tam olarak herkesin gözü önünde yaşanan bir ilişki var. Aynı zamanda 5. ev oyuncu bir çift olduğunu görüyoruz. Yani oyuncu ikisinden biri zaten Hande oyuncu. Yani bu etkini de taşıdığını görüyoruz. Aynı zamanda 5. ev etkisi, hani birçok gezegenin 5. eve yerleştiğini görüyoruz. Bu zaten haritada da 5. ev yerleşiminin bu kadar çok olması, yöneticinin de 5. eve yerleşmesi aslında bunun tam bir aşk ilişkisi olduğunu gösteriyor. Yani umarım mutlu olurlar gerçekten. Gerçekten güzel bir uyum vardı aralarında. Umarım hep böyle devam eder. Evet, Hande'yi mutlu görmeyi de çok seviyorum. Çünkü bence kendisi mutlu olmayı çok hak ediyor. Sizin de umarım video hoşunuza gitmiştir ve benden istediğiniz başka videolar varsa lütfen aşağıya yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.